Herkese merhaba, fitness eğitmeni Arda ben. Umarım iyisinizdir. Yine şöyle bir araç içi sohbetiyle videoyu başlatmış bulunmaktayım. Yolculuktayım bu arada. Ee, park halinde değilim. Kameraya da zırt pırt bakmıyorum o yüzden. Bugün biraz şöyle anabolizanlar ve onların yaptığı terleme etkisiyle alakalı olarak bilgim dahilinde nacizane, ukalalık yapmadan tecrübelerimi, duygu düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Her videoda olduğu gibi bu videonun başında da söylemekten geri kalmayacağım. Videolarım tamamen bilgi ve eğitici olması adına insanlara sohbet niteliğinde olarak oluşturulan videolardır. Onun dışında herhangi bir şekilde insanları manipüle etmek, onlara kötü örnek olmak, provoke etmek, ee, yani zihinlerine girip de kötü örnek olmak gibi gibi her ne dem- demek isterseniz asla bu tip olumsuz özellikler taşımamaktadır. Tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Kimseyi özendirmek gibi bir derdim, sıkıntım, öyle bir e, gayem yok, olmadı, olmayacak da hiçbir zaman için. Evet, konuya yavaştan girelim artık. Anabolizanlar bildiğiniz gibi, kısa kısa geçmek istiyorum. Dışarıdan aldığınız sentetik maddelerdir. Sizin hormonlarınızı simüle eder. Yani sizin, örnek veriyorum, teste, erkeğin testosteron hormonunu taklit eder. Mesela aldığınız zaman der ki erkeklik hormonuna, testosteronunuza, kardeşim sen dur artık, senin bir işin yok şu an için. Ben varım burada. Ben senin yapacağın işi yapacağım, rahat ol. Sen rahatına bak, otur der. Dolayısıyla sizin doğal testosteronunuz sıfırlanır. Artık e, sıfırlanır derken yani doğal olarak kapatır kendisini, öyle söyleyeyim. E, L H, F H sıfırlanır. Testosteronunuz da inzivaya çekilir. Aldığınız o sentetik madde o hormonu simüle eder, taklit eder. Bütün anabolizanlar bu şekilde taklit eder. Dolayısıyla androjenik etki sağlar. Ee, anabolik etkinin yanında anabolik etki sağlar, yanında bir de androjenik etki sağlar. Her neyse, çok teknik detay gibi olmasın. Terleme konusuna gelirsek, terleme bildiğimiz gibi hepimizin vücudunda kiminde az, kiminde çok, kiminin atıyorum sırt bölgesinde, göbek bölgesinde çok, kiminin ellerinde, ayaklarında çok, kiminin yüz bölgesinde çok olan, yani herkeste farklılık gösteren terleme bezeleriyle, bezlerle vücudumuzdaki deri yoluyla meydana gelen bir Durum esasında bu sıcağa bağlı olarak da ısı alışverişiyle de alakalı olabiliyor. Hormon dengesiyle de alakalı olabiliyor. Şimdi anabolizanlarla nasıl bağdaştırılır steroidlerle? Steroid alan kişinin doğal hormon dengesi bozulacağından dolayı, çünkü vücuda dışarıdan sentetik alıyorsunuz. Videonun başın, başlarında söyledim bundan birkaç dakika önce. E, dolayısıyla vücudunuzun doğal hormonu kendi işleyişini yerine getiremediğinden dolayı hormon dengeniz otomatikman bozulmuş oluyor. Bunu isteyen kabul etsin, isteyen kabul etmesin. Sonuçta e, doğanın kanunlarına karşı gelemezsiniz, bilime karşı gelemezsiniz. Doğal hormonlarınız bozulduğu için hormonal değişiklikler, ondan sonra doğal hormonların düzensiz çalışması, işlevini yerine getirememesi gibi durumlar otomatikman ter bezelerinizi de, ter bezlerinizi de öyle söyleyelim, ısı dengenizi de olumsuz olarak etkileyecektir. Bu isterseniz ufacık bir primobolan kullanımı olsun, isterseniz sadece bir only testo denilen testosteron kullanımı olsun, isterse hiç enjeksiyon yapılmasın, tablet steroid kullanılsın. İşte nedir? Turinabol olabilir, anavar olabilir, dianabol olabilir, hiç önemli değil. Anapolon türevinden olabilir. Hangi anabolizan kullanırsanız kullanın, bu terleme etkisi olumsuz olarak meydana gelecektir. Ama şöyle bir şey var. Her konuda olduğu gibi kişiden kişiye olarak değişiklik gösterir. Yani kimisi az terler, kimisi deli gibi anabolizan kullanıyordur ama gerçekten az terliyordur. Çünkü vücudu bir şekilde genetik olarak dayanıklıdır veya bağışıklık kazanmıştır reseptörleri aldığı ilaçlara. Terlemesi azalmıştır. Ama kimisine bakıyorsun, haftada bir enjeksiyon mesela testosteron alsa bile veya yüz miligramlık altı üstü bir primobolan kullanımı bile yapsa haftada şapır şupur terleyebilir. E bu kişinin de yine dediğim gibi tiroid ile alakalı olabilir. Onun dışında aldığı steroide karşı verdiği reaksiyonla alakalı olabilir. Yağ oranı çok önemli. Hemen oraya bağlayalım konuyu. Ee, steroid aldığı zaman kişi yağ oranı ve vücudundaki tuttuğu su oranı da çok önemlidir terlemeyle. Şimdi vücudunda yağlı, yağ oranı yüksek bir insan, yüzde onun üzerinde bir insan, göbeği artık eline geliyor. Baklavaları neredeyse hiç yok. Görünmüyor, etmiyor. Eğildiği zaman böyle kat kat oluyor göbek bölgesi. Yan simitleri var. Bu insanın terleme durumu çok fazla olacaktır. Yağ oranı daha az insana göre.
Onun dışında yine aynı şekilde vücudu böyle e, fluid face denilen, böyle yüzü dolu dolu su tutumundan dolayı böyle aydedeleşen veya elleri, işte bilek kısmı, ayak bileği kısmı ödemleşmeye başlayan insanın da terlemesi çok fazla olacaktır diğer e, su tutumu az olan insana göre. Yani tüm bu faktörler anabolizanlarda etki gösteriyor. Ama şunu kimse çıkıp da diyemez ki anabolizanlar terleme yapmaz, işte o başka şeylerle alakalıdır falan. Hayır. Anabolizanlar yüzde yüz terleme yapar ama bu az kimisinde meydana gelir. Gözle azıcık görülür, örnek veriyorum. Kimisinde de şırıl şırıl meydana gelir. Mesela ben kendimden de örnek verirsem yıllar öncesinden hala da öyle ama azaldı. Çünkü reseptörler alışkanlık kazanıyor belli bir yıldan sonra. Mesela yıllar öncesinde e, hadi iki bin on yediden bahsedeyim. Otelde çalıştığım dönemde Alanya taraflarında. Zaten yıllarım orada da geçti de. Mesela orada <clears throat> otele giderken gece çalışan bir insan olmama rağmen abi gece vakti öyle bir terleme oluyordu ki şapur şupur şapur şupur, lan nasıl terliyorum böyle. Bildiğin duş alıyordum yani. Halbuki kullandığımda bir şey yoktu. O zamanlar sırf böyle katkıda bulunsun diye haftada e, iki enjeksiyon sustanon uygulaması yapıyordum mesela. Spora gidiyordum. Ha bu arada bu örneği vermişken tabii ki biliyorsunuz otellerde genelde sezonluk çalışılır ve yaz dönemleri çalışılır. Sadece otel çalışanları falan için söylemiyorum zaten. Yaz vaktine denk geliyor konu, o yüzden. Bu terleme olayı kışın az olacaktır. Yazın havanın sıcaklığıyla, hararetin dışarıdan artmasıyla beraber bu terleme çok daha fazla olacaktır. Yani yaz aylarındaysanız göreceksiniz, hele ki anabolizan kullanıyorsanız deli gibi terlemenizin arttığını göreceksiniz. Benim kendimce hem kendimde hem de işte atıyorum eşim, dostum, sporcu arkadaşlarım vesaire. Mesela birileri diyelim ki anabolizan kullanacak, yaz vaktine tekabül edecek mesela. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmasını asla istemem. Çünkü ben o yoldan çok geçtim o konuda.
Yaz vakti anabolizan kullandığınız zaman tansiyonunuz normal kış vakitlerine göre yükselecek. Terlemeniz artacak. Nefes alışverişiniz, respirasyonunuz daha da zorlanmaya başlayacak. Dolayısıyla dolaylı olarak kardiyovasküler anlamda sizi zorlayacak. Yani düşünseniz abi, hava zaten sıcak. Seni zaten zorluyor. Sen de üstüne bir de anabolizanla vücuduna toksik bir etki oluşturuyorsun. Vücudunu daha da yükün altına sokuyorsun. Bu tamamen bir risk. İnan bana, yani ölümüne koşturuyorsun yani. Hele ki sadece öyle bir, bir enjeksiyon, iki enjeksiyon sustanon yine öp başına koy. Adam var yazın mesela trenbolonla vakit geçiriyor ya. Trenbolonla vakit geçiriyor. İşte ondan sonra cutting yapacağım diyor. Yaz vakti diyor, işte plaja hazırlanacağım. E başlıyor Winstrol'dür, Clen'dir falan filan. Abi sen ne yapıyorsun? Yani zaten kışın dahi seni zorlayan bir şey. Hele ki yazın sen daha da kendine yük oluşturuyorsun mesela. Bu inanılmaz tehlikeli bir şey arkadaşlar. Yani yazın kür yapma kardeşim ya. Ha, ilkbahara doğru yaparsın. Ama en güzeli sonbahar kıştır mesela. Kür mevsimi. Bunun mevsimi mi olur ama oluyor işte. Hani risk anlamında yazın riskinizi büyük bir oranda arttırıyorsunuz. Bunu söylemek istedim. Ee, şimdi tansiyon dedim biraz evvel. Terlemeniz arttığı zaman dikkat ederseniz tansiyonunuz da ister istemez gözle görülür olsun olmasın tansiyonunuz da artıyor. Yani tansiyonu kişinin artıyor. Çünkü terleme gelişirken nasıl? Kalp atımınız da hızlanıyor. E kalp atımının hızlanması demek sistolik değerler, yani atım, bum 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 bum. Kan içi, e, damar içerisinden kanın geçiş değeri, volümü, yoğunluğu, bütün bunlar tansiyona tekabül ediyor. Tansiyonunuz da artıyor ister istemez. E demin yine söyledim. Yaz vakti zaten tansiyonun ister istemez artıyor. E bir de sen steroid alarak tansiyonunu iyice arttırıyorsun. E tansiyonunu fırlatıyorsun. Vücudundaki değerleri fırlatıyorsun. A S T, A L T özellikle başta olmak üzere karaciğerin üzerindeki yükü. Onun dışında kolesterol seviyeni yükseltiyorsun. Trigliseritini vesaire hepsini yükseltiyorsun.
İnsülin desen aynı şekilde. E çünkü şişeceğim falan diye bir de beslenmesi ıvırı zıvırı. Abi her yönden vücuduna yük üstüne yük sağlıyorsun. Dolayısıyla kısaca bir özet çekeyim terleme konusunda. Vücudunuzda terleme kaçınılmaz olacaktır ama az ama çok. Çünkü vücudunuza dışarıdan sentetik madde alıyorsunuz, takviye alıyorsunuz. Ya işte ben niye terliyorum, normal mi? Normal ama çok aşırı terliyorsan anormal. Ya aldığın dozajda bir sıkıntı vardır ya da senin vücudun alarm veriyordur. Diyordur ki bak ey insanoğlu, sen bu maddeyi alıyorsun ama bak iyi yapmıyorsun. Bak vücudumda dikkat et, böyle böyle bir terleme var. Görüyor musun neler oluyor? Lütfen buna bir an önce son ver şeklinde sana bir alarm veriyordur vücut. Dolayısıyla yani kullanmazsanız tabii ki de iyi olur ama illaki kullanan eden varsa da çok dikkat etmesi gerekiyor. Terlemenin düzeyi çok önemli. Gece terlemeleri ise mesela, gece terlemeleri daha sıkıntılı hale gelebilir. Şimdi gündüz terlemesinde hadi havanın sıcak olması aktivite yapıyorsun. Ama gece terliyorsan, soğuk terliyorsan bu senin vücudunu inanılmaz derecede e, tehlikeye sokmaya başladığını, her an bir kardiyovasküler problemle de karşılaşabileceğini, tansiyon problemiyle de karşılaşabileceğini, herhangi bir şeker problemiyle de karşılaşabileceğini uyarısıdır sana. Dikkat etmen gerekiyor. Ha, gece terlemelerinde ne yapabilirsin mesela? Ee, umarım farkına varıyorsunuzdur gece terlemelerinde. Çünkü üstünü değiştirmek çok önemli. İsterseniz üç defa üst değiştirin. Ben bunu defalarca yaşadım. Üstünüzü asla aman ya dursun yine mi üstümü değiştireceğim falan diye bekletmemeniz gerekiyor. Üstünü kişinin değiştirmesi gerekiyor. Onun dışında klima gibi böyle çarpıcı etkilerden uzak durmanız gerekiyor. E yazsa mesela ne yapayım? Vantilatörden e, faydalanabilirsin. Hava yoluyla soğutma. Şimdi diyeceksin klima ne yoluyla soğutuyor amına koyayım falan diye. Yani içerideki havayı sadece hızlı bir şekilde çevirerek, sirküle ederek e, veren havadan, şeyden, sistemden bahsediyorum. Ventilatör etkisi. Klimadan değil. Klima çok daha tehlikeli. O konuyla ilgili de belki bir şeyler söyleriz sonradan bilgilendirici olarak. Tabii araştırmalar niteliğinde e, ne gibi yan etkiler sağlayabiliyor, neler oluyor falan diye. Neyse, vantilatörü yukarıya doğru vererek, üfürterek, kendinize doğru değil. Ee, o şekilde bir kafasında sağa sola dönecek şekilde faydalandırabilirsiniz kendinizi.
Onun dışında e, bol yeşilliklerden faydalanmanız gerekiyor. Çünkü vücudunuzda toksiklik arttığı için terlemeniz de artıyor. Tansiyonunuz, her şeyiniz artıyor. Vücut stresi artıyor. Çünkü e, vücut aldığınız kimyasalı toksik olarak algılıyor direkt. Kimyasal, sentetik. Diyor ki sen vücuda zehirli bir şey verdin. Dolayısıyla kötü bir reaksiyon sağladığı için bütün bunları yaşıyorsunuz. Bol bol antioksidan özelliği taşıyan meyve, e, sebzelerden, meyvelerden faydalanmanız gerekiyor. Bol bol salata, bol bol yeşillik, haşlanmış sebze tüketmek gerekiyor. Sıvı tüketiminizin özellikle fazla terliyorsanız daha fazla sıvı tüketmeniz gerekiyor. Yani otomatikman. Çünkü vücut sürekli bir kayıp vermeye çalışıyor. At, atmaya çalışıyor. E attığı zaman sen de onu geri toparlayabilmen gerekiyor vücuduna. Dolayısıyla bol bol e, sıvı tüketmen gerekiyor. Elektrolit dengen bozulacağından dolayı sodyum başta olmak üzere magnezyum, potasyum, kalsiyum belki de e, diğer minerallerden faydalanmanız gerekiyor. Ne yapabilirsin? Günde şöyle bir bardak aşırıya kaçmadan, bunu akşam yatmadan iki saat önce de olabilir, gün içerisinde de olabilir, sabah da olabilir. Kişiye göre değişir. Tercih meselesidir. Hafif böyle çok az tuz ve limon sıkılmış, hafif diyorum ama abartmadan, bir bardak maden suyu içmenin, soda içmenin herhangi bir zararı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki yine ben hekim değilim. Ee, eğer böbrekte, ya konu konuyu açıyor da, eğer böbrek yetmezliğiniz var ise, böbrekte bir rahatsızlığınız var ise, kum, taş gibi e, rahatsızlığınız var ise, kardiyovasküler bir kalp rahatsızlığınız var ise zaten bunu yapmayın. Doktorunuza danışmadan asla yapmayın ki zaten sizin anabolizan asla kullanmamanız gerekiyor. Hey, yani kırmızı bayrak o. Çizgi. O çizgiyi geçmemeniz gerekiyor yani. Yine de kullanan varsa kendi bileceği iş, kendi tecrübesi. Neyse, sağlıklı bireyler için bilgilendirici amaçlı yine söylemeye devam ediyorum. Ne dedim? Maden suyu günde bir bardak, daha fazla üstüne çıkmaya gerek yok. Böbrekleri de yormaya gerek yok. İçilebilir serin bir şekilde. Onun dışında şekerinizi, e, şekersiz çayınızı için mesela, kahvenizi, yani şekeri düşürün abi. Bırakın yani, hatta mümkünse bırakın. Bırakamıyorsanız da minimal seviyelere indirin. Ha illaki ufacık böyle tatlı bir şeylerden faydalanmak istiyorum diyorsanız doğal insülini yükseltmeyen stevia gibi, e, monk fruit denilen e, Türkçesini bilmiyorum. Zaten piyasaya yeni çıkan bir şey. Birkaç senelik. Monk fruit olarak internetten bakabilirsiniz. O tip böyle doğal tatlandırıcı niteliği taşıyan ama insülinizi e, yükseltmeyen, kalori, çünkü içerisinde hiçbir kalori barındırmayan doğal yöntemli şeker e, türevlerinden, tatlandırıcılardan daha doğrusu e, faydalanabilirsiniz. Onun dışında şeker tüketiminiz de size bu dönemde külliyen zarar sağlayacaktır. Ya çok da fazla söylenecek bir şey yok. Ee, anabolizanları kestiğiniz zaman da terlemeniz uzun bir süre devam edebilir. E hani ben anabolizanı bıraktım da terlemem devam ediyor. Aa bak demek ki anabolizanla alakası yokmuş gibi geri zekalıca bir mantığa kapılmanız çok yanlış. Çünkü anabolizanı sen bıraktın ama vücudunda onun etkileri hala devam ediyor. Özellikle boldenon gibi uzun salınımlı ilaç kullananlar, hele ki bunu üç ay, altı ay, bir sene gibi e, ya da belki de iki üç sene aralıklı olarak kür yapmış boldenonla insanlar, boldenon vücutta mesela iki yıl, iki buçuk yıl kadar yan etkilerini sürdürebilen bir ilaç. Bununla ilgili ben bir video söylemiştim boldenonun üzerine e, kısa bir sohbet niteliğinde. Orada kendi tecrübelerimden bahsetmiştim. Ki sadece kendi tecrübem değil, etrafındaki birçok insanın tecrübelerinden de harmanlayarak bahsetmiştim mesela. Yani dolayısıyla ilacın bir silinme ömrü vardır, yarılanma ömrü vardır, silinme ömrü vardır, vücuttan atılma vakti vardır. Atıldıktan sonra hormonlar üzerinde, bütün sistem üzerinde, reseptörler üzerinde etkilerinin e, sıfırlanmaz ama neredeyse eski haline, vücudun kullanmadığı haline neredeyse yaklaştığı bir dönem vardır, vakit vardır yani. Dolayısıyla e, kullanımınızı bitirdiğinizden sonra bile bu yan etkiler, bu terleme, ıvır zıvır etkileriniz devam edecektir. Ondan da e, bilginiz olsun. Neyse, bu konuyu da fazla uzatmayalım. yirmi dakika oldu. Böyle bir video çekmiş oldum sadece. Ee, lütfen uzak durunuz ama uzak duramıyorsanız da terlemeniz az ya da çok kişiye göre kaçınılmaz olacaktır. Bununla ilgili de nacizane e, bir şeyler yapmayı deneyebilirsiniz. Gerekirse dozajınızı düşürün. Ama en mükemmeli yapabiliyorsanız sağlığınızla oynamayın. Çünkü vücudunuz istemiyor. Alarm veriyor size. Rahat olmak istiyor abi vücut yani. Sıkma beni diyor. Bırak diyor böyle gerizekalı şeyleri. Yapabiliyorsanız lütfen kürünüzü mü kısa tutuyorsunuz artık? Temelli mi bırakıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın ama uzak durursanız sizin için en hayırlısı diyebilirim. O zaman ne diyelim? Kendinize iyi bakın. Lütfen ufacık da olsa bir şeyler yapmaya çalışın.
Ee, sayfanın isminde de gördüğünüz gibi e, bir sıfırdan üstündür. Her zaman için kendinizi azıcık da olsa bir şeyler katmaya çalışın. Ufacık yaptığınız şeyler bile hiç yapmamaktan iyi olacaktır. Ne diyelim, tekrardan mottomuzla kapatalım videoyu. Bir sıfırdan üstündür. Kendinize iyi bakın.